Viego'yu gördüm. Dokundum. Tek yedi. 0.0 saniye. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün ormanda tek atan rengar oynayacağız. Rakibe 0.00 saniyede tek atacağım. Şimdi bir yandan diyorsunuz tao hangi eşyaları alacaksın? Oo, burada ne oluyor? Gençler selam. Oynar mıyız buraya? Oynarız oğlum ya. Birinin önden gitmesi lazım ama. Abi resmen baitlendik ya. Lan niye gelmiyorsunuz? Gelsenize. Abi çıldırırsın ama ya. Invade deyip kaçıyor eleman. Oo, yaptığı harekete bakın. Tamam, videoya çıldırarak başladık. Ama çıldırmayacağız. Rakibi çıldırtacağız. Hızlıdan bir ormanımızı dönelim. Geldim, kuşları alıyorum. Kuşlarda mümkünse W'nuzu basın. Hepsi birden ölsün. İğrenç bir başlangıçtı ama güzel devam edeceğiz. Kritik build mi yapsam, böyle zırh deşmeli build mi yapsam bilemedim. Bence bir ilerleyen dakikalara bırakın. Bizim için kötü olan bir şey daha var. Viego'nun 2 tane asisti var. Belki bir eşya almış olabilir diyecektim burada. Güzel. Yakalayabileceğimi gerçekten hissediyordum ha. Tam burada keseceğimi biliyordum ve bir güzel kestik. Yapabilirsem 50 tane karasat yapmayı da planlıyorum. Base'imizi attık, ilk eşya Tiamat aldım. Bunun sayesinde hızlı orman döneceğim, aktifini kullanacağız. Ayakkabı aldık, bir tane tarayıcımız var. Bot lane'e doğru ilerliyorum. Mid lane'imiz de bayılmış. Oo, Viego geldi bota. Oynar mıyım lan ona? Ben bu bot lane'e çok güvenmiyorum ama deneyebiliriz burayı. Of, çok güzel kestik. Oğlum nedense her şey hayal ettiğim gibi oluyor. Bu arada sizler de taowb'nin 150 bin abone olmasını istiyorsanız bir anda like atıp abone olabilirsiniz. Böyle bir hayaliniz varsa gerçek olur. Canı da yok. Benim de canım yok. Flash atsam nasıl olur buna? Burada bekliyor olabilir. Bekliyoruz. Hop. Worth mü? Benim için worth değil ama Taliyah için bayağı worth oldu. Adam benden 400, 300 oradan 700 altın aldı. Gözlüğü çıkaralım, bize bir rahatlama gelsin. Şimdi sizlere dümdüz taşımayı göstereceğim. Önce bot lane'e yakın oynuyorsun. Burada iki kişi olduğu için ikisini kesme ihtimalin oluyor. Böylelikle daha çabuk kasılıyorsun. Bak Viego'yu da gördük. Ultim bastım. Erken basılan bir ulti belki de. Alistar.
Buradan da zıplayabiliyorum değil mi ben? Olmuyor. Görünüyoruz diye mi acaba? Viego kardeşim her yeri wardluyor. Oğlum oyun sonu her birinizi tekleyeceğim. Alistar hariç. Hasar azaltması kazanıyor. Burada bir şeyler oluyor, gidelim. Yardımı lazım. Hadi bot lane. Alistar'ı resmen yem ediyorlar ya. Yazık çocuğa. Zorlamayacağım. İtikatsiz Hydra'yı bitireceğim. Aha burada. Of, son anda. Şimdi bak gerçekten bu eşyayı almak istiyorum ama damage'imizi ne kadar etkiliyor hiç bilmiyorum. Yine de alacağım. Bir deneyelim lan nasılmış. Allah merak ettim. Bunu aldıktan sonra da bir tane de enerji eşyası alıyorsunuz. Fırtına biçen. Buradan hareket hızı falan geliyor. İtikatsiz Hydra'yı da şöyle kullanıyorsun. Rakibi atladın. Otomatik saldırı Q. Sonrasında itikatsiz Hydra. Canı yarıya düştüğü için fazladan hasar yiyecek. Belki top oynarız. Birazdan Morde'ye ulti bastıralım. Aa, Viego burada. Bir tanesini aldık. İkinciyi aldım. Vallahi güzel oldu yine. Viego buradasın biliyorum. Oo, son anda. Sırtından böyle zıp diye soktum. Güzel. Şimdi de top lane ittireceğiz. Vallahi oyun güzel devam ediyor. Rengar Jungle'ı da çok sevdim. Ya itikatsiz alabileceğiniz tüm karakterler mükemmel bir şekilde oyunu taşıyor. Ve bedava kule altınımızı alalım. Viego gelebilir. Hiçliğin dokunuşu sayesinde kule eriyor zaten. Tamamdır. Bence bir kez daha pusabiliriz. Geldik burada Trundle'da şöyle bir güzelinden kesiyoruz. Bu sayede kuleyi de alabileceğiz. Harika oldu. Oyundaki kule 333 altın. Base'imi attım, devir kılıcım bitti. Sonrasında ne alacağım? Tahsiller. Dominik ebedi kılıç. Böyle yapalım mı? Birazcık da ejdere ve bot lane oynayacağım. Bak hasarın güzelliğini görüyor musunuz? Ya ulti bassam boşa mı gider acaba? Bir bastım ultiyi. En kötü ölürüz ya. Çaktırmadan arkalarına geçeceğim.
Ay Kai'Sa öldü bir de. Kuleye dokunulmamış daha. İlk defa biz dokunuyoruz. Güzel. Kai'Sa niye gelmiyor ya? Kai'Sa biraz alık galiba. Ben şu an anladım yani. Bir sıkıntısı var yani. Yine bir Lucian oynayacağız. Buralar wardlandı mı? Niye gelmiyorlar lan? Güzel. Viego'yu gördüm. Ah be, belki onu da keserdim. W'ye birazcık hızlı basabilsem. Tahsildar demiştim, ona da başlıyorum. Ama bunu alınca da ayakkabı alamıyoruz ya. Bir tane şöyle yetenek hızı ayakkabısı alalım. Bir tane bundan alalım. Güzel, Morde aldı onu. Kastırdığımız her yer tek başına kazanıyor. Taliyah da hani beni kovalıyordun, şimdi tek yiyeceksin. Demiştim. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu build'i denemediyseniz bir deneyin. Dokunduğumuz tek yiyor abi. Ben bir şey yapmıyorum yani. Sadece dokunuyorum ve adam ölüyor. Biri bana mı vurdu? Dokundum. Tek yedi. 0.0 saniye. Dokundum. Tek yemiyor çünkü ayı bu. Belki bot lane kulesini alırız. Bence de sen de açın. Tek yedin. Taliyah tek yiyince direkt Viego'yu sorumlu tuttu bundan. Viego report please yazıyor. Base'imizi atalım. Diğer eşyamızı da bitirelim. Şu ana kadar anlamadığınız bir şey var mı? Lütfen yoruma yazın. Tek tek cevaplarım. Hani şunu neden aldın, bunu neden almadın? İki tane kritik alacağım. Koşacağım. Bunu neden yaptık mesela? Bir tanesiyle Dominik alacağız. Diğeriyle ebedi kılıç alacağım. Lucian'cım geliyorum. Maalesef tek yedim. Bak şu an ekranımdasın ama 5 saniye sonra falan yoksun. Bastım ultiyi. Şuradan geçecek hatta. Yo, geçmedi. Bak burayı da açmışlar bizim için. Daha kolay ulti basabileyim. Selam. Bye bye. Bye bye. W basmamıştım. O düz atlayışımız da bu arada yarı canının gitmesi. Tem ya da ne bileyim W, E falan basmadım. 7-4 oynuyormuş lan bu adam. Bunu da fark etmemiştim. Kuleden bir 400 altın çözeceğiz. Yok, hiçbir şey dayanmıyor. Kule de dayanmıyor.
Bu Rengar'a ne dayanabilir? FF atmazlarsa şöyle bir 500-600 AD yapacağım. Kibir eşyası da lazım lan. Aa, kibir alsaydım keşke. Lucian'ı tekleyelim. Dağıt. Ben buradan ölmeden çıktıysam rakip takım FF atacak. Sesi dinliyor musunuz? Bak FF sesi geliyor. Hızlıca ejderi alacağız. Bu maç erken biterse arkasına bir tane Viego maçı atacağım. O da birazcık erken bitti. İki maç böyle tek maç şeklini alsınlar ve iki tane ormancıyı aynı anda öğrenmiş olun. Takım bitirmesin diye bir ping attım ama beni dinlerler mi bilmiyorum. Güzel, takımımız ölüyor. Trundle geliyor. Biliyor mu lan burada oldu mu? Öyle bir yakaladım. O da öldü. Takım lütfen bitirmeyin. Ebedi kılıcı aldım. Sıradaki eşyamız Dominik Efendi'nin hürmetleri. Niye tek yemiyorsunuz? Flash aldık yine güzel. Baron'u da aldık bir güzel. Dominik'i bitirdim. Dakika 25 full buildiz. Tekrardan bir gözlüğü takalım ve tek atmaya başlayalım. Arkadaşlar takım nasıl yapıyorsa oyunu bir şekilde bitirebiliyor. Ben de ultim bası koşacağım artık yani. Ölü bir tekleyelim. O da tek yedi. Lan ona da vuruyordum. Hayır ya. Sevmiyorum böyle FF'leri. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Arkasına Viego maçını atacağım. Kesinlikle onu da izleyin. Rengar ile artı kazandık. 25-4-6. 18.000 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. 3 tane honor geldi. Hasar tablosuna geldiğimizde de 40.000 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Uzatmayacağım. Hoşunuza gittiyse like atın. Hoşunuza gitmezse dislike atın. Ama fikrinizi lütfen belirtin. Hazırsanız ikinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyundayız. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün ormanda Viego oynayacağız. Rakiplerin içine girip onları yok edeceğiz. Sezon 14'te Viego nasıl oynanır, komboları nasıl yapılır hepsini anlatacağım. Şuradan gank atması o kadar eğlenceli ki. Bayılacaksınız. Videonun girişinde hangi eşyaları alacağımı da söyleyeyim. Bir tane kraken çekeceğim. Sonra bir yarık gökyüzü alırız. Bayağı OP çünkü şu an. Üçüncü Dominik mi alsak ya? Ya da birazcık tank mı gitsem? Arkadaşlar ilerleyen dakikalarda anlatayım. Girdiğim eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Q'muz kılıcı ileri doğru attırıyor. Pasif sayesinde iki tane vuruş atıyorsun böyle. Aynı zamanda seni iyileştiriyor. Zor bir karakter değil. Tam bir sağ tık çarı zaten. E yeteneğini duvara atarsan böyle yayılıyor. Saldırı hızı hareket hızı veriyor içinde.
Minnak minnak öğretici yapacağım. Takımlara bakalım. 2-3 tane AD, 2 tane AP'leri var. Nereye gidiyorsunuz lan? Bak bir tane buna vurdun, sonra buna vur. Sonra bir daha vur. En son bir tane daha Q at şöyle. Hepsini aynı anda almış olacaksın. Hem de canı gitmeyecek. Bunu yaparken de bu yaratıkları kite'lıyorsun sürekli. Bak geldim. Tam şuradan Q'yu cart diye attık. Hepsine değdirdik. E'mizi bastık. Yine yukarı doğru kite'lıyorum. Bayağı da hızlı orman dönüyor. Kombomuzu göstereyim hemen. W gelsin. Combo genelde şöyle. E'yi attın. W basıyorsun. Değdirdin. Otomatik saldırı. Q otomatik saldırı. Gerçekten zor bir şampiyon değil. Geldim. Alette bastım. Oyna oyna oyna. Vur abi. Master'a vur. Güzel. Bak animasyon iptalini yaptık Master oynarken. Oy son anda. Gördünüz mü? Rakibin yeteneklerini düzgün kullanabilirsen ölmüyorsun. Tamam, lane eşit. Gideceğim, scuttle'ımı alacağım. Fight'ta potu basmamışım. Bu da büyük bir hatadır. Siz kesinlikle basın. Benim gibi olmayın. Aslında buna bir gank daha atılır ha. Potu bastım. Bir Armağan abi bekleyelim. Burası wardlu mu bilmiyorum. Gel abi. E var mı? Bir tane daha vur. Güzel. Harbiden korkmadan oynadı. Armağan abi eskiden böyle korkmadan oynamayı öğretemiyordum. Sonra bir ara yanına gittim böyle. Öğretebilmişim. Şimdiden videoya like atarsanız YouTube bize önerecektir. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Buradan bunu, buradan bunu, buradan ayakkabı tarayıcı. Bir tane de totem alacağım bot lane için. Bir tur bot lane'i keseriz. Sonrasında şu yaratıkları alırım. Güzel güzel kazanırız. Ama işin garibi bot lane base atıyor. Belki ejdere giderim. Çarpınızı kesinlikle basmayın. Ben burada ölme ihtimalim yüksek. Bir ping atalım. Yardım pingi. Lan gelsenize şuraya. Master geldi. Çaldırdım mı? Çaldırmadım, güzel. Abi çok güzel oldu. Bir mid'e doğru gidiyoruz ama zaten öldü gibi. Bayağı da kolay alıyoruz ha. Viego cidden güzel orman dönüyor. İkisini aynı anda kesmeyi deneyeceğim. Şöyle bir Q atıp. Olmadı. Ha gelsin gelsin gelsin, keseriz hadi. Oyna oyna, korkma. Zınk ultiledik. Bir anda öldü. Oynayabilirsem mid lane'e deneyeceğim. Ama adamın kalkanı da var. Nasıl keseceğiz? Selam Master. Oğlum canı inmiyor bunun.
Dönüşmesek daha mı iyiydi? Hadi Master gelmeden. Yapabileceğiniz en güzel başlangıç bu bu arada. 4-0-3 69 CS. Kraken'i de bitirdim. Garen de beni yakalayamadı, güzel. Ayakkabı olarak şundan deneyeceğim lan. Hiç denemedim daha önce. Hani rünlerden sürat falan aldık ya, belki etkiliyordur. Arkadaşlar Viego'ya saldırı devam falan girenler oluyor. Kesinlikle güzel değil. Ölümcül tempoyu da solo oynuyorsanız alın. Ormanda yine güzel değil. Malzahar tapa gidiyor. Tapı üçlediler. Yardım edelim hadi, geliyorum. Bana doğru kaç. Isır falan. Güzel. Bura bayağı iyi oldu. Of be. Takım boyunu çözmüş zaten. Kulesini indirelim. Şimdi tahmin edeceğim Master nerede? Kesinlikle buradadır. Ama zorlamayalım şansımızı. Bizim bot lane asla takip etmiyor. Oha nasıl dodge'ladı lan? Buraya oynarız ya. Bizim elemanın gelmesi lazım ama. Ya şu an Jinx'i bekliyoruz buraya ittirmesini. Güzel. Kule niye bende? Geldim, ejderi almaya başladım. Bu oyun FF ile sonuçlanabilir. Bayağı hızlı kazanıyoruz. Ya nedense şu eşyayı alasım geldi. Bir oyun deneyelim mi? Abo içli kurtçuklara gidiyor. 30 saniye var. Yetişiriz belki. Gel Arman abi, hemen koşmaya çalış. Bir ihtimal bir tanesini alırım. Hadi 10 saniye. Gittiler mi? Evet gittiler. Neyse Garen'i keseriz. Selamlar. Üzgünüm Garen.
Tamamdır, kuleyi de indirdik. Dümdüz ilerleyeceğim. Karşımıza birinin gelmesi lazım. Kimse gelmediği için de 700 altın bize geliyor. Oğlum fazla kolay oldu bu oyun ya. Aldın onu. Güzel. Benim W'ye ne oldu ya? Benim W'ye bir şey oldu bu arada. Ve rakip takım bir anda FF'ini koydu. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Muhtemelen bunun arkasına bir oyunda atmışımdır. Ya da bunu başka bir oyunun arkasına atmışımdır. Hasar tablosundayız. Viego ile S artı kazandık. 10-0-6, 16 KDA, 9000 altında oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 11.000 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Armağan abi de 10.000 vurmuş. Eline sağlık diyorum. Çok uzatmayacağım. Video hoşunuza gittiyse like'ınızı basın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Ufaktan kaçıyorum. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.